Aleyküm. Bugün kılıç gösterisi oynayacağız. Oyuna girsin. Yani Robux'um olmadığı için böyle şey olamayacak. Yani normal kılıç kullanacağım. Konuşmayı unuttuğum için birazcık zor konuşuyorum. Öldürdüm. Şu adam niye benimle savaşmadı? Şunların üstüne birden bam diye atlasam. Of, adamlar Robux'la nasıl kılıçlar alıyor bir baksana. Tabii bu kılıç değil. Yani XP ile de alınıyor ama benim 3109 XP'm var. Onun için 18.000 XP gerekiyor şu kılıcı almak için. Ben şu çift yazan kılıcı almak istiyorum. En sevdiğim kılıç işte ikili personel. Neyse fazla konuşmayayım. Şimdi oğlum adamın kılıçlara bak ya. Şu balkona çok gıcık oldum. İşte oğlum adamların kılıcı. Ben farklı bir server'a geçeyim. Bu server'ı hiç sevmedim. <clears throat> Bu arada istediğiniz gibi linç atabilirsiniz. Hiç böyle umurumda olmuyor. Linç atmayanlar da var. Linç atanlar da var. Ben niye birden bu konuya girdim? Benim gibi mallar da var. Tabii ben mal değilim. Bu girdiğimde kaydı açıyor. Zaten dur. Lan. Ne oluyor? Oyun çok tanıyor bunu. Ben niye yürüyorum? Bu arada sonuncu adamı öldürdüm yani. Çok savaşçıyım. Savaşçılığımdan da eksiltilmez. <laughs> Şu Bakon'un kılıcı yoktu bu arada. Onu öldürebilirdim ama öldür. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan oradan kılıç atıyorsun? Full kılıç şey yapıyor. Geldim amına koyayım. Ne oldu? Burada mı savaş istiyorsun? Odaklanmayı şu anda şu mavi şey yandığında odaklanmışım demektir. Yani öldürme ihtimalim daha yüksek olur. Onu gördüğünü biliyordum. Arkadan birisi geliyor. Oraya gideceğini biliyordum. Benim de özel kılıçlarım olsa böyle Robux alınan ben de çok iyi oynarım. Ama maalesef. Tabii bedava Robux almak için taktikler var, oyunlar var. Please Donate'de nasıl yani Robux'u yine ayarlayacağım biliyorum. Bir tane resim yapma oyunu var. Onda da Robux kazanamıyorum. Resmim kötüdür. Onu öldürdüm. Evet. Hayırdır lan sen oradan kılıç fırlatıyorsun? Kamera dönmedi az önce, o yüzden korktum. Hayırdır lan? Arkadan geleceğini biliyordum. Öldüm. Dur. <laughs> Adamla dalgamı da geçtim. İşte şu adamın taşıdığı kılıçları çok seviyorum. Ben o çok güçlü oluyor. Seviyorum deyince de abartmayın yani. Dalga geçenler olacak. Lan seviyor onu. Seviyor, Hamza seviyor falan diye. Birisini öldürdüm bu arada. Hayırdır lan? Şu adamı var ya. Direkt şey dalacağım çünkü ben kalkan çekince bu vurabiliyordu.
Maskeye bak. Seksi çocuk. Burun deliğine bak la. Senin sadece bir tane mi burun deliğin var? Hızlı nasıl koşuluyor ben onu bilmiyorum, keşke bilsem. Hıza tıklasam, basılı tutsam. Buldum lan nasıl hızlı koşacağımı. Onun zaten kılıcım elimdeymiş zaten. Ben de kılıcım elimde değil sandım. Nasıl hızlı koşacağımı buldum. O yüzden çok mutluyum. Diğerleri gibi hızlı koşmak beni onurlandırdı. Ya bak yeter amına koyayım ya. Şu var ya şu. Chat'te Türk mü var lan? Hepinizi neyse. Semen carrot bro. Ananı satayım, hayır olamaz. Olamaz kılıcım. Kılıcım varmış. Bak kılıcım yok diyor, nasıl diyorlar. Kılıcı fırlattım değer diye de olmadı. Kanalda ilk Roblox içerim ve ilk sesli konuşma içerim. Sesim şu anda bebek gibi geliyordur. Ben de farkındayım ve bebek değilim. Ergen de değil. <laughs> Ben ne yapıyorum? Ne diyor? Buraya tıkla diyor. Bu arada size şunla şu kapalı olacak. Ama açabilirsiniz. Yani bazılarında kapalı olmuyor ama ben de kapalı olarak. Şimdi izle. Hızlı koşma taktiğini tekrar deneyeceğim. Bu sefer yıldırım çarptırdı. Yıldırım çarptırıyorum da bu yıldırımın olayı ne acaba?
Ya hacı, ben niye şimşek çarptırıyorum ki? Şimşek çarptırınca sanırım bir olay olmuyor. Belki rakip sersemliyordur. Nereden bilelim ama. Bak. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan? Bir de hayırdır lan deyip ölüyorum. Yani ölüyormuşum. Şu anda ölmedim. Boş konuşmayın. Şu anda öldüm. Farklı bir server'a mı geçsem? Farklı bir oyun oynuyorsam mı bilmiyorum ya. Şu anda videoyu kapatabilirim. Çok uzun olmasını pek istemiyorum ama farklı bir oyuna